Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde yedinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde mahreçler konusunu, yani harflerin çıkış yerlerini beraberce işleyeceğiz inşallah. Mahreçler konusunda genelde ya mahreçler nasıl olur, harfin çıkış yerleri nelerdir? Böyle bir korku, bir önyargı var arkadaşlar. İnşallah bu dersten sonra pratik bir şekilde, çok kolay bir şekilde mahreçlerle alakalı konuları temel düzeyde bilmiş olacağız inşallah. Evet, başlıyoruz. Bir önceki dersimizde ne demiştik? Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardı. Bu yirmi sekiz harfin yirmisinin Türkçe karşılığı var. Hatta onları yazmıştık. Ve kalan sekiz tane harf vardı ya, Türkçe karşılığı olmadan. İşte biz bu sekiz harfi, biz bu sekiz harfi kendi arasında dört gruba ayıracağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Nasıl olacak bu? Arkadaşlar birinci grupta peltek harfler var. Peltek harfler olacak. Nedir peltek harfler? S, Z ve V harfleri. Peltek harfleri çıkartabilmeniz için arkadaşlar dilinizin ucu, hafif ucu iki dişlerinizin arasında olacak. Hani çok kasmaya gerek yok. Mesela S şeklinde değil veya Z şeklinde değil. Hafif ucu dışarıda olacak. Bazıları şöyle yapıyor, ona dikkat edelim. Dilini iki dişinin arasına getiriyor, çekiyor, Z diyor. Bu da olmaz. Yani dilinin ucu iki dişinin arasındayken bu harfleri çıkartacaksınız. Örnek veriyorum. S, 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 Z, Z, Z. Biraz daha kalın. Va, V, Zu. Mahal olarak dil iki dişin arasında. Birbirine benziyor bu harfler ve bu harflerin çıkış yerleri arkadaşlar. Görüyorsunuz. S, Z, V. Birinci bölümde peltek harflerden üç tane harfi işlemiş olduk arkadaşlar. sekizdi. sekizden de üç çıkarttık. beş tane harfimiz kaldı. Şimdi beş tane harfin iki tanesi nereden çıkıyor mahal olarak? Boğazdan arkadaşlar. Boğazdan çıkan iki harfimiz var.
Birisi ha, birisi ayın. Bakın arkadaşlar, boğazın ortası hafif sıkılarak bu harf çıkar. Mahalli burasıdır. Ha, hi, hu şeklinde. Ha, hi, hu şeklinde. Ayın da hakeza öyle. A, i, u şeklinde. Çıkış yeri boğazın ortası ve hafif sıkılarak olur. Ha, hi, hu, a, i, u. Evet, bu da boğazdan çıkan harflerimiz arkadaşlar. Bir iki daha gitti. sekiz kalmış diye üç gitti, bir iki daha gitti. Diğer harfler boğaz artı ağız birleştiği yer. Ne demek yani? H ve gayın. Arkadaşlar boğazımızla ağzımızın bu birleştiği yerden çıkar bu iki harf. H, hi, hu. H, hi, hu. Gayın da ga, gı, gu şeklinde. Ga, gı, gu şeklinde çıkıyor. yirmi sekiz harfimizin yirmisinin Türkçe karşılığı var. Kalan sekiz harfi gruplar halinde böldük. üç tanesi peltek dedik. iki tanesi boğazdan çıkar dedik. Diğer kalan iki tanesi de boğaz artı ağzın birleştiği yer, yani bu mahalden çıkıyor arkadaşlar. Dördüncü olarak da arkadaşlar Va harfi. Nedir Va harfi? Kur'an-ı Kerim'in en zor harflerindendir arkadaşlar. İnşallah kolay yöntemle öğrenmeye çalışacağız. Dilin yan tarafı, yan tarafı, dikkat, üst azı dişlere değecek. Üst azı dişlere değecek. Sağ veya sol fark etmez, yani nasıl kolayınıza geliyorsa üst azı dişlere değecek. Tam da değil, tam za da değil. Velazzalin. Dilin hemen yan tarafını düşünün. Va, vi, lu. Va, vi, lu şeklinde çıkartacağız arkadaşlar. Mahreç konusunda, yani harflerin çıkış yeri hususunda arkadaşlar yirmi sekiz harfimiz vardır. Bu yirmi sekiz harfimizin yirmisini zaten biliyoruz. Türkçe karşılığı var. Kalan sekiz harfte arkadaşlar dört bölüme ayırdık. Birincisinde peltek harfler dedik. Çıkış yerini öğrettik. İki dişin arasında dilin ucu hafif çıkacak şekilde söyledik. S, Z ve V şeklinde.
Diğer ikinci kısmın kısımda iki harf boğazdan çıkar dedik. Boğazın ortası sıkılarak çıkar dedik. H ve A şeklinde. Üçüncü olarak boğaz ve artı ağzın birleştiği yer. Boğazla ağzın birleştiği yerden çıkan iki harfimiz vardı. H ve G şeklinde. Ne oldu arkadaşlar? Bakın yirmiden üç gitti, iki daha gitti, bir iki daha gitti. Kaldı en son tek harfimiz. O da Da harfi, o da Da harfi. O da dilin yan tarafı üst azı dişlere sağ veya sol fark etmez diyerek çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.